Sana o zaman gerçekleri anlatacağım. Hazır mısın?
Hadi.
Ben aslında Cengiz değilim. Venedikliyim ben. Gerçek adım da Giovanni.
Giovanni. Giovanni olmasın o?
Aynen.
Yok sende ne bileyim İtalyan tipi de yok.
Şivemden anladın değil mi? Venedik'in köyündenim ben. Mancara pancara bolcavita, makarona margarita.
Yani
Bir makarna olsa da yesek. <laughs>
İskender'den ne istiyorsun?
İntikam istiyorum, intikam. Vendetta vendetta capito.
Ya derdini anlatacak kadar bilsen yeter. Kapito. Mesela bak vendetta intikam demek, tamam mı? Bir de şunu çok kullan. Tiyo diyor. Tiksiniyorum, nefret ediyorum demek. Ama böyle suratını ekşit yani. Tiya diye. Anladın? Kapito.
Kapito abicim, kapito da. Bir de bu dediklerimi yapınca alacağım ganimeti görseydim.
İki dakika insan ol desek dakika sayacaksın ha. Önce söylediklerimi anlamış mısın bir görelim.
Adım Giovanni.
Evet.
Venedikli bir casusum. beş yüz küsür yıldır da İskender'in peşindeyim. Abi yalnız böyle saçmalarsan beni tımarhaneye atarlar, söyleyeyim sana.
Ben daha iyi. Hapishaneden seni çıkartamam. Ama tımarhaneden kaçırabilirim. Anladın? Merak etme. Çıkınca dünyanın en zengin delisi olacaksın.
Aha en sevdiğim yere geldik. Abi hadi göster bana o vaat ettiğin ganimeti.
Bak kafam kadar ha. Görüyor musun?
Abi bu ne?
O çok önemli değil. Sen dediklerimi yap. Bu senin cebine girecek. Kapito.
Kapito abicim, kapito. Hem de nasıl kapito?
Diyor diyor de bakayım.
Kapito.
Diyor diyor de.
Diye diyor.
Öyle sırıtarak değil, sinirlisin. Diyor diyor.
Diye diyor.
Tüküre tüküre. Diyor diyor.
Diye diyor. Zaman makinesine bir ok isabet edince bir anda ışıklı mışıklı bir delik belirdi. Zaten gerisini sen de biliyorsun.
Bu zamana kadar nerede saklandın? Bu dönemi nasıl öğrendin?
Görüş bitti. <laughs> Ay kusura bakma, bize ayrılan sürenin de sonuna geldik.
Dur, dur. Taş nerede?
Yok. Yok, ikna olmadığım şeyler var Fikri.
Yahu Salih, sonuçta bütün sorularımız cevaplandı işte. Geçmişte bizi takip eden casus buydu. Bize mektubu yollayan da bu. E İskender'i kaçıran da bu. Daha ne olacak?
Benim kafamda oturmayan şeyler var. Bu adamı ilk gördüğümüz zamanı hatırla. Alelade bir hırsız. Anlattığı şeyleri yapmış olması mümkün mü sence?
Ya vallahi ben ikna oldum. Yani sonuçta adam Venedik'in köylüsü. Her şey çözüldü. Bir tek taşı bulmak kaldı. Artık onu da kendi imkanlarımızla halledeceğiz.